Merhaba arkadaşlar, ben Android Gaming kanalından Kerem ve bugün sizlerle bir basit elektrik devresi tanıtacağız. Bildiğiniz gibi kanalımızda bu tür şeyler ve oyun videoları çekeceğiz. İlk önce sizden bir elektrik tahtası isteyeceğim. Bunu yapmanız için bunların malzemelerinin hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Pil yatağı gerekir, pil gerekir, 2 adet pil, sonra 1 adet ampul ve ampulü oraya yerleştirmek için 1 adet duy. Ama siz iki ampulü de yapabilirsiniz. Şöyle anahtarı göstereyim. Anahtar. Sonra bağlantı kabloları. O anahtara basınca hemen devremiz çalışıyor. Biz şimdi yenisini yapıp sizlere göstereceğiz. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Biz yeni bir devre kurduk. Devremiz işte böyle bir devre. Arkadaşlar yeniden tanıtayım devreyi. Şöyle ilk önce bir elektrik tahtası. Şöyle altı da böyle oluyor. Şöyle. Bunu bir elektrikçiden alabilirsiniz. Sonra şöyle bir duyumuz oluyor. Sonra bir ampul şöyle. Şöyle yakınlaştırayım kamerayı. Sonra şimdi şurada bir pil yatağımız var. Pil yatağımızın üzerinde 2 adet pilimiz var. Onun altında da yani onun altında demeyelim, hemen sol tarafında da bir adet şöyle bir anahtarımız var. Gördüğünüz gibi basınca çalışıyor. Böyle işte beyler, sizin için şöyle biraz da böyle karanlık yapalım. Gördüğünüz gibi içeriden ışık geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu videoya bir 5-10 like gelirse bu videonun bir yenisini daha çekerim. Görüşürüz.